Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde hızlı okuma ile ilgili sıkça sorulan sorular üzerinde duracağız. Nedir bu sorular? Bir, hızlı okursam anlayabilir miyim? Evet, e, dersimizin baş, başından bu, e, bugüne kadar şunu net bir şekilde gördük ki hızlı okuduğum zaman hızlı anlıyorum. Hızlı okuma anlama oranını düşüren değil, anlama oranını arttıran bir husustur. Dolayısıyla e, bu çok gerçeği yansıtmayan bir soru olarak karşımıza duruyor. İki, hızlı okuma okuma zevkimi öldürür mü? Ee, şimdi tabii ki okuma noktasına duygularımızı katacağımız e, okumalar olacaktır. Yani bir roman okurken, bir hikaye okurken, bir öykü okurken e, veyahut da bir ders çalışırken tabii ki oradaki duygu durumu farklılıklar e, oluşturabilir. Ama genel manada insanlar okuduğu zaman anlayabiliyorsa ve buna bağlı olarak hızlı okuyabiliyorlarsa ve bununla birlikte bir kitabı kısa bir sürede bitirebiliyorlarsa e, dolayısıyla daha mutlu olabiliyorlar. Bu manada bakıldığı zaman hızlı okuma, okuma zevkimizi azaltan değil, okuma zevkimizi arttıran tekniklerden bir tanesidir. Hızlı okuma bir yetenek işi midir? Evet, insanların yetenekleri farklılık gösterebilir. E, fakat her seviyedeki bir insan rahatlıkla hızlı okuyabilir. Yani ekstra bir beceriye sahip olması gerekmiyor. Dahi olmasına gerekmiyor. E, dolayısıyla bir insan hızlı okuyorsa evet bu insan gerçekten dahi bir özelliğe sahiptir. Bu doğru bir bakış açısı değil. Fakat şunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Başarılı olan insanlar, deha sahibi olan insanlar, dehasını rahatlıkla sahada uygulayabilen insanlar, fark oluşturan insanlar veyahut da sahasında gerçekten çok başarılı olan insanlar çok okuyan insanlardan çıkıyor. Az okuyup nihayetinde deha sahibi olan insanlar, yetenek sahibi olan insanlar bu çok da doğru bir bakış açısı değildir. O zaman biz başarılı olmak istiyorsak gerçekten bizim okumamız gerekiyor. Ama bunun öncesinde tabii ki hızlı okumayla alakalı bu bir yetenek işi midir, ben rahatlıkla bunu yapabilir miyim türü bir duygu ve düşünce bu çok da gerçeği yansıtmıyor. Ne kadar biz tekrar yapabilirsek, gözlerimizle alakalı ne kadar egzersizler yaparsak ve okumayla ilgili burada anlatılanlar doğrultusunda hızlı okumayla alakalı ne kadar egzersizler yaparsak zamanla bizim de okumayla alakalı ve anlamayla ilgili becerimiz artacaktır. Dolayısıyla hızlı okuma bir yetenek işi değildir. Tamamen bir beceri işi. Bu beceri de egzersize dayanmaktadır. Her yazı aynı hızda okunur mu? Tabii ki her yazı aynı hızda okunmaz. Mesela siz bir sürücüsünüz. Otobana çıktığınız zamanki hızınızla bir patikadaki hızınız aynı olabilir mi? Otobanda sergilemiş olduğunuz sürücülükle alakalı stratejilerinizle bir patika yoldaki e, nihayetinde sürücülü, e, sürücülük becerileriniz, stratejileriniz aynı olabilir mi? Tabii ki hayır. Bir ders çalışım, çalışırken bizim bir hızımızla normal bir e, gazete veyahut da dergi yazısını veya bir makale yazısını okurken ki tabii ki okuma hızlarımız aynı olmayacaktır. Stratejilerimiz aynı olmayacaktır.
Dolayısıyla her yazı aynı hızda okunur mu? Hayır, her yazı için bizim bir strateji geliştirmemiz gerekiyor. Hızlı okuma eğitimi kaç yaşından itibaren başlanılmalıdır? Şimdi okumayla alakalı e, ilkokul e, özellikle beşinci sınıfa kadar mümkün olduğunca hızlı okumayla alakalı çok egzersizler yapılmaması gerekiyor. Genel manadaki e, buradaki temel espri şudur. on iki, on iki yaşına gelince hızlı okumayla ilgili anlama ve kavrama ile ilgili e, dolayısıyla daha verimli olduğunu görüyoruz. Çünkü çocuk daha e, soyut, somut düşünme becerileri, zihinsel gelişimi özellikle birinci kademede, ilkokul, bir, e, ilkokul kademesinde daha çok somut düşündüğünden dolayı ve bununla birlikte okumayla ilgili temel becerileri kavraması gerektiğinden dolayı normal klasik okuma, daha sonra ortaokula geçince özellikle bunun hızlı okuma kurslarıyla birlikte ve eğitim verilmesinde e, herhangi bir mahsur yoktur. Hızlı okuma becerisi kurstan sonra kaybolur mu? Hayır, hızlı okuma becerisi kurstan sonra kaybolan bir beceri değildir. Çünkü bu motor bir beceridir. Bu motor becerisi evet yavaşlayabilir, yavaşlayabilir. Fakat tekrardan yaptığımız egzersizlerle rahatlıkla eski e, seviyemize gelebiliriz. Yapmamız gereken şey şu. Özellikle ilk bir ayda egzersizlerin e, tamamen yapılması, hiç aksatılmaması, daha sonraki süre içerisinde ise egzersizlerin yavaş yavaş azaltılması artık belli bir beceri kazanılmıştır. Ara ara diyelim ki bir yıl sonra siz tekrardan egzersiz yaptınız. Zaten okumalarınızı okuma tekniğiyle yaptığınızdan dolayı bu kaybolacak olan bir beceri değildir. Okuma hızımı ne kadar arttırabilirim? Kişiye göre bu farklılık gösterebilir ama temel bir e, ifade eğer söylenecekse veyahut da bundan önceki kurslarda ortaya çıkan bir neticeyle alakalı bir konuşma yapılacaksa genel manada şu: biz okuma hızımızı yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz, yüzde dört yüz arttırabiliyoruz. Arttırabiliyoruz. Yani yüz elli kelime okuyan üç yüz kelimeye, üç yüz kelime okuyan altı yüz, yedi yüz kelimeye rahatlıkla çıkabiliyor. Dolayısıyla bu tamamen kişinin yeteneğinden ziyade performansıyla alakalı sergilemiş olduğu tavır ve davranışlarıyla alakalı olan bir husustur. Ne kadar hızlı okumayla alakalı ben egzersizleri aksatmadan yaparsam ve buna bağlı olarak okuma parçalarını bu anlamda e, belli bir düzen ve belli bir plan içerisinde sergilersem ve burada anlatılan okumanın verimliliğiyle alakalı teknikleri sergilersem nihayetinde gerek hızım gerekse anlama oranım da o derece artmış olacaktır. Dolayısıyla kişilerin yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz, yüzde dört yüzlük bir okuma hızının arttığını rahatlıkla ifade edebiliyoruz. Evet, bu dersimizde hızlı okuma ile ilgili sıkça sorulan sorular üzerinde durduk. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.